Sevgili arkadaşlar, sorumuzda iki tane denklem verilmiş ve denklem sistemin çözüm kümesi boş küme ise m ve n için aşağıdaki koşullardan hangileri sağlanmalıdır? X'in katsayıları oranı yani m eksi 4 bölü 4 eşit olmalı y'nin katsayıları oranına yani 3 bölü eksi 1, o da eşit olmamalı sabit terimler yani 5 bölü eksi 4'e arkadaşlar. Hatta n eksi 4'e, n'imizi unutmayalım. Şimdi burada neler yapabiliriz? Şöyle diyebilirim, yani bu ikisi için içler dışlar çarpımı yaptığımızda eksi m artı 4 eşittir. Ne gelecek burası? 4 kere 3'ten 12. Yani şöyle eşittir 12. M'yi bu tarafa, bunu bu tarafa attığımızda eksi 8 eşittir m olacak arkadaşlar. M'miz eksi 8'e eşit olabiliyormuş. Ama bu ikisi için içler dışlar çarpımı yaptığımızda 3n eksi 12 eşittir, hatta eşit değildir eksi 5. Bunu karşıya attığımızda 3n eşit değildir. Eksi 5'e 12 eklediğimizde arkadaşlar 7 gelir. N'imiz eşit değildir 7 bölü 3 arkadaşlar. N'imiz 7 bölü 3'e eşit olmayacak ama m'miz eksi 8'e eşit olacak. Şıklarımıza baktığımızda doğru cevap B seçeneğidir. Sevgili arkadaşlar, sorumuzda eşitsizliği sağlayan x tam sayıları kaç tane denilmekte. Şimdi direkt ok yöntemini uygulayacağız ama tabanımız basit kesir olmasından dolayı eşitsizliğimiz yön değiştirecek. Yani logaritma 5 tabanında x eksi 2 ifadesi küçüktür diyeceğiz 1 bölü 3 üzeri eksi 1'den. Yani logaritma 5 tabanında x eksi 2 küçüktür. Ters çevirdiğimizde 3 olacak. Hemen ok yönteminden bileşik kesir olmasından dolayı taban x eksi 2 küçüktür 5'in küpü. Yani x eksi 2 küçüktür 125 ise x'i, hatta eksi 2'yi sağ tarafa attığımızda x'imiz 127'den küçük olmalıdır. Bu bir. İkinci ifademiz logaritmanın tanımından arkadaşlar üst fonksiyonumuz olan x eksi 2 her zaman sıfırdan büyük olmalıdır. X'imiz de 2'den büyük olacak arkadaşlar. O zaman 2 ile ne arasında diyebiliriz x'imiz? 127. Yani 3, 4, 5, nokta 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 126'ya kadar olan bütün tam sayılar. Hemen terim sayısı yaptığımızda 126 eksi 3 bölü 1 artı 1'den toplam 124 tane x tam sayı değeri alabilir. Doğru cevap E seçeneğidir. Sevgili arkadaşlar, sorumuzda limitin değeri sorulmuş. Alfa yerine biz pi bölü 3 yani 60 derece yazacağız. O zaman burası bizim için sinüs 60'ın 6. kuvveti çarpı kosinüs 60'ın 3. kuvveti. Sinüs 60 bizim için kök 3 bölü 2'dir. Bunun 6. kuvvetini alacağız çarpı kosinüs 60 bizim için 1 bölü 2'dir. 1 bölü 2'nin küpünü alacağız arkadaşlar.
Şimdi kök 3'ün 6. kuvveti demek aslında 3'ün 3. kuvveti demektir arkadaşlar. Çünkü kök 3'ün karesinin küpüdür. Kare ile kök birbirini götürürse 3'ün küpü olur. Bölü 2'nin 6. kuvveti olacak. Çarpı 1 bölü 2'nin küpü gelecek arkadaşlar. O zaman yukarıda 3'ün küpü bölü aşağıda 2 üzeri 9 oluşacak. Çünkü biz biliyoruz ki tabanlar eşitse kuvvetler toplandığında 6 artı 3'ten 9. 3'ün küpü 27, 2'nin 9. kuvveti 512'dir. Doğru cevap A seçeneğidir. Arkadaşlar sorumuzda bizlere px artı 5 polinomunun px artı 2 ile bölümünden kalan 8. Hemen bunu 0'a eşitlediğimizde x yerine eksi 2 yazdığımızda bu polinomda p eksi 2 artı 5'ten arkadaşlar p3'ün 8 olduğunu biliyoruz. Qx eksi 3 polinomunun x eksi 1 ile bölümünden kalan diyorsa x yerine 1 yazdığımızda bakın burada 1 yazarsak 1 eksi 3'ten q eksi 2'nin arkadaşlar 3 olduğunu biliyoruz. Bizlere bu polinomun arkadaşlar x ile bölümünden kalan sorusu. Hemen 0 eşledik. X yerine 0 yaz diyor bizlere. P içerisinde Q içinde 0 yazarsam bakın x yerine 0 yazıyorum. Burası eksi 2 gelmiş oluyor. Şimdi biz şunu biliyoruz. Q eksi 2'nin 3 olduğunu biliyoruz. O zaman hemen bunun yerine 3 yazalım. P3 olacak. P3'ün ise 8 olduğunu biliyoruz. Bizden istenen ifadenin cevabı 8'miş demek. Doğru cevap E seçeneğidir.
Sevgili arkadaşlar, sorumuzda bizlere fx fonksiyonunu g cinsinden vermişler. Fx fonksiyonunun x eşittir 1 noktasındaki teğetin eğimi soruluyor bizlere. Yani aslında bizlere sorulan f'in türevi 1 nedir diyor arkadaşlar. Şimdi ben içler dışlar çarpımı yaptığımızda burası fx artı 4 çarpımında 3x artı 2 eşittir g2x artı 7. Her iki tarafın türevini aldığımızda arkadaşlar bir çarpımın türevi yapacağız. O zaman f'in türevi x artı 4 çarpı 3x artı 2 artı fx artı 4 çarpımında arkadaşlar ne gelmiş oluyor? İkincisinin türevinden 3 eşittir. 2 çarpı g'nin türevi 2x artı 7 arkadaşlar. Şimdi x yerine 1 yazalım. Hatta f'in türevi 1 olmasını istiyorsa x yerine ne yazmamız gerekiyor? Tabii ki buradaki ifadeyi 1'e dönüştürmemiz lazım. 1'e dönüştürmek için de x yerine eksi 3 yazmamız yeterli arkadaşlar. O zaman f'in türevi 1 çarpı x yerine eksi 3 yazdığımızda burası bizim için eksi 7 gelecek. Artı x yerine eksi 3 yazdığımızda f1 çarpı 3 eşittir. X yerine eksi 3 yazdığımızda 2 tane g'nin türevi arkadaşlar. Burası eksi 6 7 eklediğimizde 1 olacak. G türevi 1 arkadaşlar 2 idi.
O zaman burası bizim için 2'ymiş. Şimdi F1'e ihtiyacımız var. Arkadaşlar 1 olması için eksi 3 yazmam gerekiyor. O zaman F1 eşittir G1 bölü eksi ne gelmiş oldu? 7 gelmiş oldu. G1'imiz arkadaşlar bizim için eksi 6 idi. O zaman F1 dediğimiz ifade eksi 6 bölü eksi 7'den 6 bölü 7 gelecekmiş. O zaman f'in türevi 1 çarpımında eksi 7 artı 6 bölü 7 çarpımında 3 eşittir 2 kere 2'den burası 4. Hemen bunu karşıya atalım arkadaşlar. F'in türevi 1 çarpımında eksi 7 eşittir. 4'ten çıkaracağım 18 bölü 7 arkadaşlar. Hemen f'in türevi 1 çarpı eksi 7 eşittir. 4 kere 7 28. 18 çıkarttık. 10 bölü 7 gelmiş oldu. Her tarafı eksi 7'ye böldüğümüzde f'in türevi 1 eşittir. Eksi 10 bölü 49 gelecektir. Doğru cevabımız B seçeneğidir arkadaşlar.
Arkadaşlar integralin sonucu bizlere sorulmuş. Öncelikle buradaki ifadeyi şöyle düzenleyeceğiz. 4x kare bölü x eksi kök x dediğimiz ifade 1 bölü 2'dir. X üzeri 1 bölü 2 bölü x'tir. Çarpı dx eşittir diyorum. İntegral. Hemen sadeleştirmelerimizi yaptığımızda 4x eksi bunun kuvveti 1'dir. Tabanlar eşitse kuvvetleri birbirinden çıkarttığımızda x üzeri eksi 1 bölü 2'dir arkadaşlar. Çarpı dx. Hemen bunun integralini alırken kuvvetlerini 1 arttırıyorum. Arttırdığım kuvvete bölüyorum. Eksi x üzeri eksi 1 bölü 2'ye 1 eklersem arkadaşlar artı 1 bölü 2 olur. Bölü 1 bölü 2 diyeceğim. Sadeleştirdiğimizde burası 2 tane x kare. Ters çevirip çarptım. Eksi 2 tane x üzeri 1 bölü 2 artı bir de c'miz var. Arkadaşlar 2 tane x kare eksi 2 tane kök x oldu burası, artı bir de c'miz var. Şıklarımıza baktığımızda doğru cevap B seçeneğidir. Arkadaşlar sorumuza çarpımın aşağıdakilerden hangisine eşit olduğu bizlere soruluyor. Hepsini üslü ifadeye çevirelim. Logaritma 5 üzeri 1 bölü 2, 27 3'ün küpü çarpı logaritma 3, 16 2 üzeri 4'tür çarpı logaritma 2 üzeri 2 çarpı 5. Şimdi buradaki ifade bütün üslü ifadeleri yukarı atacağım. 3 bölü 1 bölü 2 çarpımında logaritma 5 tabanda 3 çarpı 4 çarpımında logaritma 3 tabanda 2. 2'yi başa attığımızda 1 bölü 2 çarpımında logaritma 2 tabanda 5. Bakın burada 5'ler birbirine, 3'ler birbirine, 2'ler birbirine sadeleştirdiğinde burayı ters çevirip çarptığımızda 6 çarpı 4 çarpı 1 bölü 2 kalacak. O da 24 bölü 2'den arkadaşlar 12 gelecektir. Doğru cevap E seçeneğidir.
Arkadaşlar sorumuzda fx verilmiş, f1 eksi i soruluyor. Yukarıdaki f'e baktığımızda bir küp açılımı var. Burası x eksi 1 çarpımında x kare artı x artı 1 bölü x eksi 1'dir. X eksi 1'ler birbirini sadeleştirirse fx'i x kare artı x artı 1 olarak bulabiliriz. X gördüğümüz yere 1 eksi i yazalım hemen. Burası 1 eksi i'nin karesi artı 1 eksi i artı 1. Hemen karesini açalım arkadaşlar. 1 eksi 2i artı i kare artı 1 eksi i artı 1. İ kare bizim için arkadaşlar neydi? Eksi 1'di. Bakın eksi 1 artı 1 gitti. Eksi 2i eksi i artı 1 artı 1'den 2 gelecek. Topladığımızda eksi 3i artı 2 olacak arkadaşlar. Bunu da şöyle 2 eksi 3i olarak düzenleyebilirsiniz. Doğru cevap E seçeneğidir. Sevgili arkadaşlar, genel terimi AN olarak verilen dizinin kaç terimi 6'dan küçüktür diyor. Yani bu ifadeyi 6'dan küçük yapacağız. Hemen bunu sol tarafa atıp n kare eksi n eksi 2 bölü n artı 1 eksi 6 küçüktür 0 deyip düzenleyelim arkadaşlar. Eksi 6 ile çarparsak n kare eksi 6n, bir tane de eksi n burada eksi 7n. Eksi 6 eksi 2 de burada eksi 8 bölü n artı 1 küçüktür 0. Hemen bunun tablo çözümünü yapacağız ama burası eksi 8'e artı 1'dir. 0 eşlediğimizde eksi 1 ile arkadaşlar ne gelecek? 8 gelecek. Burayı 0 yapan değerimiz bizim için eksi 1'dir. 2 tane eksi 1 bulduk. Dikkat edin. Hemen şöyle eksi 1 ile 8 yazdığımızda şimdi n kare ile n'e baktığımızda pozitif artı ile başlayacağız. Artı eksi artı sıfırdan küçük olan bölge arkadaşlar burası. Şimdi aslında çözüm kümemiz eksi 1 ile 8 aralığı ama bu aralıktaki n'imizin değerleri nereden başlıyordu? 1'den başlıyordu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zaten alamıyorum. Toplam 7 tane değer çıkacaktır. Doğru cevap C seçeneğidir.
Sevgili arkadaşlar, sorumuzda denklemi y kare eşittir 4 eksi x eğrisiyle denklemi y eşittir x eksi 2 doğrusunu sınırladığı bölgenin alanı bizlere sorulmakta. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu eğri ve doğrunun denklemlerinin grafiklerini oluşturalım. Şöyle bir eksenleri çizmeye çalışırsam arkadaşlar şu şekilde. Şimdi ilk öncelikle y kare eşittir 4 eksi x eğrimizin grafiği arkadaşlar şöyle bir şey olacak. X'imizi nerede kesecek arkadaşlar? 4'te kesecek. Tepe noktamız 4 olan şöyle bir eğri olacak arkadaşlar. Y'mizi ise bir 2'de bir de eksi 2'de kesecek.
Burası bizim için 4 olacak. Aynı şekilde y eşittir x eksi 2 doğrusunu ise çizdiğimizde bakın burada şunu yapacağız. X'e 0 verdiğimizde y'miz eksi 2. Y'ye 0 verdiğimizde arkadaşlar x'imiz 2. X'imiz şurada 2 olsun. Yani şöyle bir eğrimiz hatta doğrumuz olacak. Şu şekilde çizecek olursak şöyle bir şey. Bu ikisinin arasında kalan bölgenin arkadaşlar alanını bize soruyor. Yani şuradaki alanı soruyor. O zaman bakın ortak kesişikleri nokta bir tanesi belli. Eksi 2. Diğerini bulmamız gerekiyor. Bu noktayı bulduk mu? Eksi 2'den o noktaya kadar integralini almış olacağız arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Bu denklemleri birbirine eşitlediğimizde yani x yerine hatta y gördüğümüz yere x eksi 2 yazabilirsiniz arkadaşlar. X eksi 2'nin karesi eşittir 4 eksi x. Buradan x kare eksi 4x artı 4 eşittir 4 eksi x. Bunlar gitti. Attım bu tarafa. X kare ne gelmiş oldu arkadaşlar? Eksi 3x eşittir 0. X parantezinde x eksi 3 eşittir 0. X eşittir bir tane 0'da, x eşittir bir tane de 3'te. Şimdi x yerine 3 yazdığımızda cevap ne geliyor? Çünkü orası bizim için önemli olan burası. Arkadaşlar x yerine 3 yazdığımızda bakın burada y eşittir x eksi 2 idi. X yerine 3 yazdığımızda 3 eksi 2'den 1 gelecek. Demek ki burası neymiş? 1'miş arkadaşlar. O zaman şöyle diyebilirim artık integral hesaplama vakti geldi. Şöyle integralimizi alalım. İntegral eksi 2'den 1'e kadar. Şimdi hangi fonksiyondan diğerini çıkartacağız ona bakmamız gerekiyor. Üstte kalandan altta kalan fonksiyonumuzu çıkartacağız. Üstte kalan fonksiyonumuza baktığımızda ne dememiz gerekiyor? Şöyle bir bakalım. Hemen x'i yalnız bırakmamız lazım tabii ki. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa aldığımızda x eşittir 4 eksi y kare. Yani üstte kalan 4 eksi y kareden altta kalanı çıkartacağız. Hemen bunu bu tarafa attığımızda x'imiz arkadaşlar y artı 2 gelecek. Hemen ben buradan y artı 2'yi çıkartacağım. Ve sonra ne yapacağız? Bunun integralini dy'ye göre integral hesaplayacağız. Düzenleyelim arkadaşlar. Eşittir diyelim. İntegral eksi 2'den 1'e kadar. Eksi ile çarptığımızda eksi y kare eksi y artı 2 gelmiş olacak. Şimdi burada hemen şöyle diyelim. Eşittir. Tabi burada dy'miz var. Eksi y'nin küpü bölü 3 eksi y kare bölü 2 artı 2y diyeceğiz. Eksi 2'den 1'e kadar. Şimdi arkadaşlar tabi biraz işlem yapacağız. 1 yazdığımızda eksi 1 bölü 3. Eksi 1 bölü 2 artı 2. Ben bundan çıkartacağım. Şimdi eksi 2 yazacağım. 8 bölü 3. Eksi 2 yazdığımızda arkadaşlar buradan 4. Eksi 4 bölü 2'den eksi 2. Eksi 2 yazdığımızda bir de buradan eksi 4 gelecek. Tüm işlemleri yaptığımızda arkadaşlar bizim için 9 bölü 2 gibi bir değer gelecek arkadaşlar. Şıklarımıza baktığımızda doğru cevap E seçeneğidir.
Sevgili arkadaşlar, sorumuzda x kare artı 6x eksi 12 eşittir 0 denkleminin kökleri verilmiş. Kökleri bu denklemin köklerinden 3'er eksik olan, yani x1 eksi 3 ile x2 eksi 3 olan ikinci dereceden denklem bizlere soruluyor. Bizden istenen denklemin kökler toplamına ihtiyacımız var. Bunlar da x1 eksi 3 ile x2 eksi 3'tür. Bunları topladığımızda x1 artı x2 eksi 6 gelecektir. X1 artı x2 bizlere verilen birinci denklemin kökler toplamıdır. Eksi b bölü a'dan eksi 6 gelecektir. Eksi 6 da burada var. Eksi 12. Yani bizden istenen denklemin kökler toplamı arkadaşlar eksi 12'dir. Şimdi şöyle diyebiliriz aslında, hiç kökler çarpımını da bulmadan. Şimdi biz şöyle yapıyorduk. X kare eksi kökler toplamı çarpımında x artı kökler çarpımı eşittir 0. Şimdi kökler toplamımız eksi 12 ise buradan x kare eksi x'ten artı 12x gelecektir. Şıklara baktığımızda artı 12x ifadesini veren sadece C seçeneğidir. Kökler çarpımını bulmaya gerek yoktur. Ama ne yapalım, biz onu bulalım. Şimdi kökler çarpımı dediğimiz olay x1 eksi 3 ile x2 eksi 3'ü çarpmak demektir. Hemen içeriye doğru çarpalım. X1 çarpı x2 eksi 3 tane x1. Eksi 3'ü çarptığımızda eksi 3 tane x2 artı 9. Şimdi burası x1 çarpı x2 eksi 3 parantezinde x1 artı x2 artı 9 gelecektir. Şimdi x1 çarpı x2 birinci denklemin kökler çarpımı eksi 12. Eksi 3 çarpımında kökler toplamı ise eksi 6'dır arkadaşlar. Artı bir de 9 gelecek. Yani eksi 12 artı 18 artı 9'dan 27 eksi 12'den 15 gelecektir. Yani kökler çarpımımız da bizim için artı 15 eşittir 0'dır. Doğru cevap C seçeneğidir. Sevgili arkadaşlar, sorumuza baktığımızda bir parabolün grafiği verilmiş. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır denilmiş. Öncelikle arkadaşlar kollarımız aşağıya doğru olduğu için x karenin katsayısı a sıfırdan küçüktür. Y ekseni kestiğimiz nokta C noktasıdır. C'miz bizim için sıfırdan küçüktür. Tepe noktamız arkadaşlar ikinci bölgede bulunur. Yani R'miz sıfırdan küçüktür. R dediğimiz eksi b bölü 2a'dır. Sıfırdan küçük ise A'mız zaten bizim için negatifti arkadaşlar. Bakın A'mız negatifti. Demek ki B'miz de ne olmak zorunda? Negatif olmak zorunda. B'miz de sıfırdan küçüktür. X eksenini kesmediği için deltamız sıfırdan küçüktür. Yani b kare eksi 4 AC, şöyle AC diyelim, sıfırdan küçüktür. Bulduğumuz değerler bir tanesi bu, diğerleri budur arkadaşlar. Hatta bunu da kullanabiliriz.
Şimdi B'miz sıfırdan büyüktür diyor biz arkadaşlar. Bu ifade bizim için yanlış. Direktmen yanlışı bulabildik. B ile C'nin toplamı iki negatif sayının toplamı negatiftir. Bu ifade doğrudur. A ile C'nin toplamı iki negatif sayının toplamı negatiftir. Doğru. C'miz sıfırdan küçüktür. Doğru. Bunu sol tarafa attığımızda B kare eksi 4AC sıfırdan küçük, yani delta sıfırdan küçüktür. Doğru arkadaşlar. Sorumuzun cevabı A seçeneğidir. Sevgili arkadaşlar, sorumuzda f'in türevinin grafiği verilmiş. Bizlere eşitsizliği sağlayan en küçük x tam sayı x sayma sayısı sorulmuş. Şimdi f'in türevini sıfır yapan değerlerimiz x ekseni kestiğimiz noktalardır arkadaşlar. Yani f türev eksi 4, f türev eksi 1, f türev 3, f türev 6 bizim için sıfırdır. Şimdi bakın buradaki ifade x eksi 4. X eksi 4'ün ne olmasını istiyorum? Eksi 4 olmasını istiyorum. Demek ki x yerine burada 0 yazabilirim. Daha sonra eksi 1 olması için x yerine 3 yazabilirim. 3 olması için arkadaşlar x yerine 7 yazabilirim. 6 olması için x yerine ne yazabilirim? 10 yazabilirim. Yani bu ifadeyi 0 yapan değerler bunlar olmuş olacak. Zaten bu ifadeyi 0 yapan değerler x eşittir 4 ile x eşittir eksi 4 gelecek arkadaşlar. Hemen şöyle bir tablo çizmeye çalışalım. Şöyle tablomuzu çizelim. Bir sürü sayımız var çünkü 2, 4, 6, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi F6'da dikkat edin arkadaşlar, teğet geçiyor. Demek ki 10 yazdığımızda burası bizim için çift dereceli olacak. En küçük neyimiz var? Şöyle baktık. Eksi 4. Eksi 4'ten sonra arkadaşlar 0 var, 3 var, 4 var, 7 var, 10 var. Burasını çift katlı aldık. Şimdi f'in türevine baktığımızda burası bizim için x ekseninin altında kaldığı için negatif. X kare pozitif. Bu adam artı, bu adam eksi. O zaman eksi ile başlayacağız. Eksi, eksi, artı. Ne diyeceğiz burası? Eksi, artı, eksi, artı diye ne yapacak? Gidecek. Sıfırdan küçük olan bölgelere bakacağız. Bir burası. Bir burası var arkadaşlar. Bir de burası var tabii ki. Şimdi eşitlik olmadığı için ne yapacağız? Bu yuvarlaklarımız bizim için boş olacak arkadaşlar. Şöyle yuvarlaklarımız boş oldu. Şimdi negatif olan bölgeler eksi 4 ile 0 birleşim, 3 ile 4 birleşim, 7 ile sonsuza kadar gidecek. Ama 10 dahil değil. Şöyle sonsuz yazalım. Çıkartalım 10 arkadaşlar. Şimdi en küçük x sayma sayısı. Şimdi 3 ile 4 arasında bir sayma sayısı yok arkadaşlar. Zaten negatif bir sayma sayısı da yoktur. Burayı alamayız. Buradan da bir değer alamıyorum. 7'den sonsuza kadar alabileceğim en küçük sayma sayısı arkadaşlar bizim için 8'dir. Doğru cevabımız D seçeneğidir.